Merhaba, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün krep yapacağız ama peynirli ve maydanozlu bir krep. Çocuklar genellikle maydanoz yemekte sıkıntı çıkarıyor ama bu şekilde kolaylıkla yedirebilirsiniz. Çok sağlıklı börek tarzı bir krep hazırlayacağız. Gerekli malzemeler: bir adet yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı un, bir buçuk kibrit kutusu kadar köy peyniri kullandım. Çatalla iyice ezdim ve beş altı dal kadar da maydanoz ince ince kıyıldı. Bunları hemen çırpıp pişirme geçeceğim. Bir miktar da tuz, tuz atıyorum. Peyniriniz tuzlu ise tuz serpmeyebilirsiniz. Bizim peynirimiz tuzsuz. Kıvam olarak kek kıvamından biraz daha akışkan bir şey olması gerekiyor. Şöyle bakın. Şimdi hemen pişirme geçiyorum. Tavamızın altını açtık. Hafif yağlıyorum tavayı. Tamamen ısınınca pişirme başlayacağım, dibi tutmasın diye. Tava ısınınca altını kısacağım. Tam doğrusu orta ateş olacak. Hani çok kısık ateş de değil. Tavamız ısındı. Altını kısıyorum, orta ateşe getiriyorum.
Börek tadında bir krep oldu. Çok lezzetli. dört adet çıktı. Servis tabağı büyüklüğünde. Şey, süte karşı hassasiyeti olanlar bunu sadece su ile peynirsiz hazırlayabilir. Yani su ve maydanoz sadece kullanarak da hazırlayabilir. Beğenip deneyenlere afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.